Merhabalar sevgili seyirciler. Yeni bir perde arkasıyla birlikteyiz. Bugün farklı bir konu üstünde bir skandalı ele almaya çalışacağız. İnanılmaz bir skandal. Ballı maaşlar. Halka çay kaşığıyla verip nasıl kepçeyle kendilerine, yandaşlarına, danışmanlarına ve partililere dağıttıklarının resmi verileri üstünden gideceğiz. Ama önce yeni patlayan o en sıcak konuya bir değinelim. Yeni skandal. CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz birçok yerden maaş alan, AKP'li ballı maaş alan, çifte maaş alan, 3-5 yerden maaş alan birçok AKP'linin listesini, ismini açıklamıştı hatırlayın Haziran ayında. Fakat son TBMM görüşmelerinde daha ilginç bir şey açıkladı. Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan. Aylık geliri 313 bin lira. Kendisi bakan yardımcılığından 39.357 TL, Kuveyt Türk Yönetim Kurulu huzur hakkından 142 bin TL, Kuveyt Türk Yönetim Kurulu ilave ücreti olarak da 131 bin TL alıyormuş aylık, toplamda 313 bin TL diyor. Üstelik bunun 14.800 dolarlık kısmı doların TL'ye çevrilmesinden. Yani dolar arttığında maaşı da artmaya devam ediyor. Öyle sıradan bir rakamdan bahsetmiyoruz. Çok ciddi bir rakam. Üstelik bunun Kuveyt Türk Yönetim Kurulu raporları ve belgelerinden ödemeleri de somut olarak ortaya koymuş CHP'li vekil. Bu parayı küçümsemeyin. Asgari ücret %50 zamlandı ya, 4500 TL'ye çıktı. Şayet siz asgari ücretle çalışıyorsanız, yani haftanın 6 günü 8'er saat, normal söylüyorum ki daha fazla çalışanlar var. Çalışıyorsanız ayda 4500 TL alıyorsunuz. Sizin aylığınızın 70 katını bir ayda alıyor. Ya da şöyle söyleyeyim. Siz 6 yıl çalışarak 70 ayda alamayacağınız parayı o bir ayda alıyor.
Emeklilere zam yapıldı ya, komik zam ama hani emekli, en düşük emekli maaşını 2500 TL'ye çıkardık diye övünmüştü Cumhurbaşkanı. 2500 TL maaş alıyorsanız sizin 125 kat fazla maaşını bir ayda alıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? 10 yılda 2500 TL alan bir emeklinin 10 yılda alamayacağı parayı bir ayda alıyor. İşte ballı maaş, işte yandaş kayırması. Tek isim bu mu? Şimdi diğer isimlerin hepsine geleceğim. İsim isim okuyacağım. Ama niye böyle yapıyor? Neden? Machiavelli'yi daha önce burada konuşmuştuk, hatırlayın. Machiavelli'nin Prens kitabını da hatırlayın. Prens kitabında Machiavelli reel politiğin, gerçekçi politikanın kitabını yazmıştı. Ve Prens'e tavsiyelerde bulunuyordu. Ahlaksızlığın, siyasi ahlaksızlığın kitabıdır o. Kimileri bunu Machiavelli realitede var olan bir şeyi Prens'e tavsiyeler olarak yazmış, böylece sansürden kurtulmuş diye yorumluyor. Kimileri de Prens'e siyasi ahlaksızlığın tavsiyelerinde bulunmuş, ahlaksızca bir kitap diye yorumluyor. Hangisi emin değilim. Ama Machiavelli gibi zeki bir insanın birincisi olma ihtimalinin daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Machiavelli o kitapta diyor ki, bir sürü tavsiyesi var tabii. İnce bir kitap ama çok önemli tavsiyeler var. Mesela diyor ki bir yeri fethettiğin zaman oraya bir vali ata, o vali orada bütün muhalifleri biçsin. Halkı bir güzel ezsin. Sonra prens sen git o valiyi görevden al, yerine yeni bir vali ata ve valiyi cezalandırmış gibi yap, halkın sevgisini kazan. Yani o valiyi oraya sen ata, istediğin her şeyi yaptırt, sonra da valiyi görevden al, aksine bir de halkın, o mağdur halkın güvenini ve sevgisini sen kazan diyor. Machiavelli yine o kitapta diyor ki, danışmanlarına sadakatlerini sağlamak için yüksek maaş ver. Yine o kitapta diyor ki, dindar değilsen bile halka dindar görün, halk dindar değilse bile dindar yöneticiyi sever.
Dedim ya, Machiavelli'nin siyasi ahlaksızlık kitabının hayata geçmiş hali. Danışmanlarına bol maaş ver, sadakatlerini sağla, kendine bağla. Çünkü yönetimi onlarla yapacaksın diyor. Gelelim o ballı maaş alan, birden fazla maaş alan diğer isimlere. Hatırlayın, Haziran 2021'de 14 ismi teker teker açıklamıştı yine CHP'li vekil Yavuz Yılmaz. Onlardan birkaçını beraber okuyalım. Burhan Ersoy, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün yanı sıra Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın ve Vakıf Katılım Bankası Yönetim Kurulu üyesiymiş. Ayda 176.000 TL alıyormuş. Bu paraların içerisinde o tarihten sonra zamlanma olmuştur. Asgari ücrete vesaireye %50 zam olmuştu biliyorsunuz. Artı bir kısmı bunun tıpkı biraz önceki Nadir Alparslan örneğinde olduğu gibi dolar ya da döviz cinsinden ödeme olabilir. Dolayısıyla bu rakamları kafanızda siz güncelleyin. Asgari %50 artırın. Bunlar Haziran 2021 verileri. Şakir Ercan Gür, Maliye Bakan Yardımcısı. Aynı zamanda Sun Express Yönetim Kurulu üyesi ve Exim Bank Yönetim Kurulu Başkanı. 3 ayrı maaş alıyor. Aylık geliri 81.000 TL. Hüseyin Aydın, Ziraat Bankası eski Genel Müdürü, Turkcell Yönetim Kurulu üyesi, Ziraat Katılım Yönetim Kurulu Başkanlığından ücret alıyor. Eski Türkiye Varlık Fonu üyesi ve Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı olan Aydın, buralardan ayda 74.000 TL alıyor. Şimdi bunlar tabii direkt ödemeler. Bir de işte ek mesaidir, ekstra toplantıdır, ekstra toplantı huzur hakkıdır. Bazı ödemelerin karşılanmasıdır. Mesela Borsa İstanbul'da üyelerine sınırsız kullanım hakkı olan kredi kartları verilmişti masraflarını karşılamak için. Yine onların bütün yol masrafları, hava yollarından bütün uçuşları bu kamu kurumları tarafından karşılanıyor. Bunlar resmi ödenen paralar. Bir de gayri resmi artırımlar, yurt dışı harcırahları, yurt içi harcırahları vesaireler bunlarla katlanıyor. Bu çıplak maaşlarından bahsediyorum. Ayda aldıkları çıplak maaştan. İnsanlar ekmek kuyruğundayken, insanlar şeker kuyruğundayken, insanlar daha ucuz et alabilelim diye et kuyruğundayken, kışın ortasında, yağmurda, kar altında zeytinyağı kavgası veriyorken alınan maaşlardan bahsediyorum.
Salim Arda Ermut, Türkiye Varlık Fonu Genel Müdürü, Tüpraş Yönetim Kurulu üyesi. Ermut'un iki görevden aldığı aylık gelir 66.917 lira. Erdal Erdem, Kardemir Yönetim Kurulu ve Kalkınma Bankası Yönetim Kurulu üyesi, Karçel Yönetim Kurulu Başkanı. Buralardan aldığı çıplak maaş 62.403 TL. Ömer Fatih Sayan, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı ve Türk Telekom Yönetim Kurulu Başkanı. Türk Telekom'u hatırlayın, 21 milyarlık kazık devlet üstlendi. Önce özelleştirmeye çıkardı. Özelleştiren firmanın hiçbir devlete ödeme yapmadığı gibi bankalara olan borçlarını da üstlendi devlet. Üstelik Türk Telekom direkt Türkiye'ye geçecekken bir yıl sonra şu an para verip bir de parayla satın aldılar. Yani orada 21 milyara varan bir kayıptan, halkın parasından bahsediyorum. İşte orada görevliymiş Ömer Fatih Sayan, 61.000 TL, 61.766 TL alıyor. Selim Dursun, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı, aylık geliri Türk Telekom Yönetim Kurulu üyeliğinden 61.766 TL. Enver İşkurt, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı. İşkurt aynı zamanda Türk Telekom Yönetim Kurulu üyesi ve buralardan aldığı maaş 61.766 lira. O zamanki listede, Haziran 2021 listesinde şu an çok daha yakından tanıdığımız bir isim daha var. Nurettin Nebati, o gözleri gülen. Gençlere ne tatlı Türkiye'de genç olmak ya da kadınlara ne tatlı Türkiye'de kadın yatırımcı olmak gibi dalga geçer açıklamalar yapan, TL'nin değeri zaten düşeceği kadar düşmüş, daha nereye düşsün ki deyip de doların artmayacağını iddia eden, o işte gözleri gülen ve çok ve boş konuşan Nurettin Nebati. O dönem 2021 Haziran'ında Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı olarak ve Türk Telekom Yönetim Kurulu üyesi olarak, bu arada Türk Telekom, hatırlayın biraz önce anlattım Türk Telekom'u, işte o 21 milyarlık zararın yönetim kurulundaymış o dönemde. AKP'li eski bir milletvekili aynı zamanda. O dönemki maaşı, çıplak maaşından bahsediyorum, 61.766 lira. Bülent Aksu, eski Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı, eski Exim Bank Genel Müdürü, Turkcell Yönetim Kurulu Başkanlığı yapıyormuş. 56.000 TL alıyormuş. Mehmet Ceylan, eski Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı, eski Kalkınma Bakan Yardımcısı, eski AKP Milletvekili ve Petkim'in Yönetim Kurulu üyesiymiş. 44.000 TL cik alıyormuş. Mehmet Bostan, Eski Türkiye Varlık Fonu Yönetim Kurulu Başkanı, eski Turkcell Yönetim Kurulu üyesi, eski Vakıf Emeklilik Genel Müdürü ve halen de Petkim Yönetim Kurulu üyesi olarak 44.000 TL alıyormuş. Zehra Zümrüt Selçuk, eski Aile Bakanı, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı, bakanlıktan ayrıldıktan sonra Kardemir, ne alakası varsa Aile Bakanlığı'yla Kardemir'in yönetim kurulu üyeliğine getirilmiş, 39 bin lira ücret alıyormuş. Bakanken aldığı ücret, resmi ücret 28 bin liraymış. Yani aradaki farkı anlayın. Bakanken aldığı ücret 28 bin, Kardemir'e yönetim kurulu üyesi olarak atandığında aldığı ücret 39.423. Bunlar dediğim gibi çıplak maaşlar ve Haziran 2021 maaşları. Sonrasında neler oldu, neler değişti onları şu an bilemiyoruz maalesef. Hani ne var bunlarda, 2 maaş, 3 maaş, ballı maaş diyebilirsiniz eğer bilenleriniz varsa. Mesela Türk Hava Yolları basın müşaviri Yahya Üstün vardı. Hatırlayın, 40 ayrı yerden maaş aldığı ortaya çıkmıştı. 40 ayrı şirketin, kamu kurumunun yönetim kurulu üyeliğine atanmıştı. 40 ayrı yerden maaş alıyor Yahya Üstün. Bu arada Bilal Erdoğan'ın İmam Hatip Lisesi'nden arkadaşı olduğunu, THY basın müşaviri olduğunu hatırlatalım Yahya Üstün'ün. Şimdi bunlarla mı sınırlı? Hayır. İktidar bir dediğim gibi şeyi tutuyor elinde. Danışman kadrosunu, sadakatini arttırıyor. İlginç bir şekilde bakan yardımcısı yaptığı insanların hepsi inanılmaz bir şekilde yönetim kurulu üyelikleriyle ekstra paralar alıyor. Orası bir zenginleşme, sadakat yuvası bakan yardımcılığı, öyle anlatayım ben size. Neden yapıyor bunu? Çoğu eski milletvekili, çoğu AKP gençlik kolları vesairede görev yapmış insanlar, çoğu eski bakan. İktidar bir şekilde iktidar vekili yapamadığı insanları, tasfiye etmek zorunda kaldığı insanları ya da gelecekte ön plana çıkarmayı planladığı insanları işte böyle ballı maaşlarla tutuyor. İkincisi, yeni yeni kurulan partilere, muhalif saflarına geçmelerini bu şekilde bağlayarak, parayla elinde tutarak sağlıyor. İsterseniz bunu biraz daha açalım. Mesela Kayseri Milletvekili Çetin Arık açıklama yapmıştı. Neyle ilgili? Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Fahrettin Poyraz ve Genel Müdür Yardımcısı AKP eski Gençlik Kolları Başkanı Davut Arpa hakkında. Fahrettin Poyraz AKP Bilecik eski milletvekili. Sonradan aday gösterilmemiş ama Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü olmuş. Milletvekili Arık diyor ki, Genel Müdürlük dahil 10 yerde yönetim kurulu başkanlığı yapıyor. Bu 10 yerden de yönetim kurulu başkanlığı maaşı alıyor. Bu kadar yerden maaş alan kişi Türkiye'de tarım ve hayvancılığın sorununu çözebilir mi? Arık diyor ki, çiftçi tarım kredi kooperatiflerine gırtlağına kadar borçlanmışken, traktörünü satarken bu sorunları çözmesi gereken kişinin 10 yerden maaş alması, yönetim kurulu başkanı olması vicdani midir, ahlaki midir? Zaten ahlak ya da vicdan aradıklarını, vicdanlarının sızladığını, vatandaşı düşündüklerini hiç mi hiç sanmıyorum. Bu kadar yolsuzluğun, bu kadar rüşvetin yaygın ve sistematik olduğu bir ülkede herkes kovasını doldurma peşinde. Helal, haram derdi hiç kimsenin maalesef yok gözüküyor. Aynı yerde Tarım Kredi Kooperatiflerindeki diğer isim Davut Arpa da 5 ayrı yerden maaş alıyormuş. Ballı maaş alıyormuş. Şimdi hatırlayın mesela Profesör Erişah Arıcan var, Varlık Fonu'nun başındaki isim. Aynı zamanda Borsa İstanbul'un yönetim kurulu başkanı. Profesör Erişan Berat Albayrak'a damada sahte doktora yazan ve ona doktor unvanını alan skandalın kahramanı profesör. Aynı yerde yine Varlık Fonu'nda Burak Dağlıoğlu var. Cumhurbaşkanı Yatırım Ofisi Başkanı. Mesela Ziraat Bankası'nda eski bakan Faruk Çelik var. Yönetim kurulu üyesi. Yine eski AKP milletvekili Mahmut Kaçar, yönetim kurulu üyesi. Fazlı Kılıç, AKP eski İstanbul İl Başkan Yardımcısı, Kağıthane Belediye Başkanı. Gülnur Aybet, profesör. Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi aynı zamanda ama Ziraat Bankası'nın yönetim kurulunda. Vakıflar Bankası'nın yönetim kurulunda da dikkat çekici isimler var. Ragıp Ertem, Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi. Adnan Ertem, Aile ve Çalışma Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı, aynı zamanda Vakıflar Bankası Yönetim Kurulu üyesi. Abdülkadir Aksu, eski bakan, Yönetim Kurulu üyesi. Dilek Yüksel, eski AKP Milletvekili, Yönetim Kurulu üyesi. Sadık Yakut, eski AKP Milletvekili, Yönetim Kurulu üyesi. Bunların bankacılıkla niye ilgisi var? Kamu bankasının yönetimine niye bu insanlar atanmış? Kamu bankaları neden zarar eder? Kamu bankaları neden yandaşa peşkeş çeker? İzahını burada bulabilirsiniz. Halk Bankası'nda da durum çok farklı değil. Halk Bankası'nın yönetim kurulunda Meltem Taylan Aydın, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi yer alıyor. Maksut Serim, yine yönetim kurulu üyesi, Cumhurbaşkanlığı'nın başdanışmanı ve uzun yıllar örtülü ödeneği yürüten isim. Ebu Bekir Şahin, bu ismi hemen hatırladınız herhalde. RTÜK Başkanı. Hani muhalif medyayı cezalandıran, keyfi ceza veren ama yandaş medyaya tek ceza uygulayamayan RTÜK Başkanı neymiş? Halk Bankası Yönetim Kurulu üyesiymiş. RTÜK'le Halk Bankası'nın ne alakası var? Ya da RTÜK gibi bir kamu kurulunda görev yapıp bir de kamu bankasında görev almak ne kadar etik? Onu siz düşünün. Sezai Uçarmak, Ticaret Bakanlığı Bakan Yardımcısı Mevlüt Uysal. Bu ismi de çok rahat hatırlayacaksınızdır diye düşünüyorum. AKP eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Kadir Topbaş'tan sonra o göreve getirilen isim. Exim Bank'ta yine Şakir Ercan Gül, Maliye Bakan Yardımcısı. Rıza Tuna Turagay, Ticaret Bakanlığı Bakan Yardımcısı. Duygu Güven, Maliye Bakanlığı Bakan Danışmanı. İller Bankası'nda daha ilginç bir isim var. Rize eski Belediye Başkanı Rahmi Metin. Sadece vekiller, bakanlar değil, danışmanlar da çok ilginç. Mesela Türk Telekom'u hani çok konuştuk ya, Türk Telekom'u biraz önce anlattığım 21 milyar nasıl zarara sokulduğu ülkenin özelleştirilip sonra özelleştirme borcuyla birlikte üstüne de para verilerek tekrar geri alınan 21 milyar heba edilen Türk Telekom'u. Kim var biliyor musunuz? Yönetim kurulu üyeliğinde Yiğit Bulut. Hani şu dolar 3 TL'yi geçerse yüzüme tükürün diyen Yiğit Bulut. Cumhurbaşkanı başdanışmanı aynı zamanda.
Yine tanıdık bir isim mesela İbrahim Kalın. Cumhurbaşkanı'nın dış ilişkiler sözcüsü ve dış ilişkileri danışmanı. Profesör İbrahim Kalın, TürkSat Yönetim Kurulu üyesi. Şenol Kazancı, hatırlayın, en son Anadolu Ajansı'nın genel müdürüydü ve yanlı faaliyetleri çok eleştiri almıştı. Şenol Kazancı şu an Turkcell Yönetim Kurulu üyesi. Sayılarını arttırabiliriz. Örneklerini arttırabiliriz. Bu kadar yolsuzluğun, bu kadar rüşvetin yaygın bir şekilde komisyon adı altında alındığı bir yerde hiç değilse bunlar resmi maaşı alıyorlar. Evet, asgari ücretinin 5 yılda alamayacağını, emeklinin 10 yılda alamayacağını 1 yılda alıyorlar ama hiç değilse resmi maaş alıyorlar. Bir de o görünmeyen, aktarılan milyonlar, milyarlar var. Türk halkı mutsuz son anketlere göre. Hatta %20'si psikolojik tedavi görme eğilimindeymiş. Ama onlar mutlu. Mutlu azınlık. Mutlu edilmiş, sadakati parayla kazanılmış danışmanlar ordusu, eski vekiller, eski bakanlar söz konusu. Akla tek şey geliyor. Bitirirken onunla bitirelim. Ne diyordu Tevfik Fikret? Yiyin efendiler yiyin. Bu hanı zisafa sizin doyunca, tıksırınca, patlayıncaya kadar yiyin. Bütün bu nazlı beylerin ne varsa ortalıkta say, hasep, nesep, şeref, şataf, oyun, düğün, konak, saray. Bütün sizin efendiler, konak, saray, gelin, alay. Bütün sizin, bütün sizin, hazır hazır, kolay kolay. Yiyin efendiler yiyin, bu hanı iştiha sizin. Doyuncaya kadar, tıksırıncaya kadar, patlayıncaya kadar yiyin. Verir zavallı memleket, verir ne varsa malını, vücudunu, hayatını, ümidini, hayalini, bütün ferahı halini, olanca şevki balini, hemen yutun, düşünmeyin haramını, helalini. Yiyin efendiler, yiyin, bu hanı iştiha sizin, doyunca, tıksırınca, patlayıncaya kadar yiyin. Bu harmanın gelir sonu, kapıştırın gider ayak. Yarın bakarsınız söner, bugün çatırdayan ocak. Bugünkü mideler kavi, bugünkü çorbalar sıcak.
Atıştırın, tıkıştırın, kapış kapış, çanak çanak. Yiyin efendiler yiyin, bu hanı pür neva sizin doyunca, tıksırınca, çatlayıncaya kadar yiyin. Yiyin efendiler yiyin. Yeni bir perde arkasında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.